Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda İstanbul'dayım. Ee, bugün dördüncü Levent'teyim. Ee, aslında geldim, üçüncü gün oldu. Üçüncü gün bugün dışarıya çıktım, gezeceğim. Bugün Mustafa ile gezeceğiz. Bayağı bir plan yaptık. Ee, birkaç tane daha vlog çekeceğim tabii ki. Bir üç tane falan çekmeyi düşünüyorum İstanbul'da. sekiz gün kalacağım. Ee, bugün ne yapacağız? İstinye Park'a gideceğiz. Orada kahvaltı yapmayı planlıyoruz. Bir de oraya gezmeyi düşünüyoruz. Birkaç işimiz var. Onları da halletmeyi düşünüyoruz. Ondan sonra Şişli'ye geçeceğiz. Sonra Taksim'e geçmeyi düşünüyoruz. Böyle <laughs> bu yani dolu dolu geçirmeyi düşünüyoruz işte. Ve bunları hatıra olarak çekeceğim. Bir vlog hazırlamayı düşünüyorum. Güzel bir vlog olacak inşallah. Ee, şimdi İstanbul'da e, şöyle Mustafa Pendik'te oturduğu için Pendik'ten dördüncü Levent'e gelecek. Bayağı uzun sürdü. Ben de kırk dakikada geldim buraya oturduğum yerden. Yani yaklaşık bir yirmi beş dakikadır onu bekliyorum aslında burada. Bankada işlerim vardı, onları halletmiş oldum en azından beklerken. Bu metro olayı var ya, İstanbul'da o kadar çok karışık ki, niye diyeceksiniz? Gerçekten herkes o kadar çok adres soruyor ki. Şuradan şuraya nasıl giderim, buradan buraya nasıl giderim? Valla ben bilmiyorum, Antalya'dan <laughs> geldim dedim. Bir video vardı. Bir tane kadın, bilenler bilir belki. Hatta şuraya koyayım böyle, kadın şey diyordu. Valla bilmiyorum, Yüksekova'dan geldim. <laughs> Ona benziyor.
Aile içi şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz?
Valla ben yeni geldim Yüksekova. Şey Yüksekova'da gelmiş.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Van'da röportaj vardı. O geldi aklıma bir anda. Ben de Antalya'dan geldim bilmiyorum dedim. Ee, neyse bir de şey, böyle gerçekten çok fazla adres sormaya başladı insanlar. Yani soruyorlar yani. Mustafa da gelmeye e, yakın şu anda. Birazdan gelir herhalde. Burada da bir tane A V M var. Şöyle. Adı İstanbul Şefa mı ne, öyle bir şey. Tam olarak anlamadım yani. Şuraya yazayım ben şöyle bir yere. Ondan sonra bakalım günümüz nasıl geçecek.
Ee, evet, şimdi İstinye Park'tayız. Kahvaltı yapabileceğimiz güzel bir yer bakıyoruz. Şöyle kahvaltımızı yapıyoruz şimdi. Mustafa dombalağı yiyor. <laughs> Burada Saray Muhallebicisine geldik. Neydi? Saray Muhallebicisi. Orada kahvaltı yapıyoruz şöyle. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da biraz gezeceğiz. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Oh, şimdi kahvaltı yaptık güzelce. Karnımızı doyurduk. Şimdi e, az önce Pull and Bear'a girdim. Çıktım. Şimdi başka yere bakacağım. Şöyle. Burada Zara'ya falan bakmayı düşünüyorum. Biraz buraya gezeceğiz böyle. Biraz da size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi nereye geldik? E, Mecidiyeköy'deyiz. Şöyle bir inelim. Şu an Mecidiyeköy e, merkez galiba burası. Merkez oluyor herhalde. Aynen. Buradayız. Burada ne var? Ee, birazdan Şişli Cevahir var ya, oraya gideceğim. Orada bir işim var. Mavi kart alacağım. Mavi kart önemli. Burası şey, Trump A V M. Var ya, bu A B D'nin eski başkanı Trump orası. Ee, şimdi Cevahir'in oraya doğru gidiyorum. Orada İstanbul Kart e, satış yeri var. Bir de ekstra kart falan çıkartmam gerekiyor. Benim kendi kartım var da e, evde birkaç kişinin kartı eksik, onları çıkartacağım. Onları halledeceğim. Öyle. Şu an Mecidiyeköy'deyiz.
Hava da kapalı baksana.
İstanbul Cevahir. Gördüğünüz gibi trafik o kadar çok ki burada ve aşırı derecede kalabalık. Ve gördüğünüz gibi her zaman eylem var burada. İstanbul kart işlerim vardı. Onları falan hallettim. Ondan sonra biraz e, burada Starbucks var. Cevahir'in hemen karşısında. Ee, Starbucks'ta oturuyoruz. Biraz kahve falan içelim, dinlenelim dedik. Kuyruk da bayağı bir vardı İstanbul kart kuyruğu. Ee, sonra buradan çıkıp biraz Halaskargazi'den Taksim'e doğru geçmeyi planlıyoruz. Öyle biraz dinlenelim burada. Şimdi Halaskargazi L C Waikiki şubesine geldim. Burada bir arkadaşım çalışıyor, Fatma. Ona sürpriz yapmak istiyorum. Bir gül aldım, eline vereceğim. <laughs> Sürpriz olacak. Aşağı.
Aslında biliyor musun?
Saçmalamayın. Bu ne ya? Salak nereden çıktı? Niye öyle şeyler yapıyorsun? Ya gel sarılacağım sana.
Ya seni çok özledim.
<laughs> Ay kurban oldum.
Gel. Ose nasılsın?
Yanına geldik.
Evet.
Ee, benim Antalya'dan arkadaşım, kendisini çok seviyorum. Benim için çok değerli.
Ben de aynı şekilde. Evet.
Ee, özellikle onun için bu mağazaya geldim ve onu görmeye geldim.
Canım.
İnşallah en kısa zamanda da e, bir buluşacağız yine. Ee, biz İstanbul'dayız kısa süreliğine. Yine bir buluşma tarihi falan ayarladık.
Evet.
Şimdi birlikteyiz. Ee, bugün böyle biraz İstanbul'u geziyoruz. Ee, şu an e, Halaskargazi, Şişli Halaskargazi tarafındayız. Ondan sonra Taksim'e doğru gideceğiz.
Oluyor.
Niye?
Bugün bak minibüse bindim.
He.
Minibüste kapıya bindim.
Dikkatimi dağıtıyor.
Dördüncü Levent'te indim. Oradan karşıya geç.
Fatmacığım, sana kolay gelsin. Biz gidiyoruz.
Teşekkür.
Ee, pazartesi görüşmek dileğiyle.
Tamam.
Hoşça kal.
Görüşeceğiz.
Seni seviyorum.
Allah'a emanet ol. Dikkat et kendine.
Ben de seni seviyorum. Dikkat edin kendinize. Asansör senin için çağıracağım.
Görüşürüz.
Ben çağıracağım.
<laughs> Tamam.
Vay be.
Ya öyle.
Demek öyle.
Minnoşum benim.
Yemin ediyorum sese bakar mısınız? İnsanın başı burada ağrımasın, nerede ağrısın gerçekten.
Böyle olsun böyle.
Ee, burada başım felaket ağrıdı. Öyle söyleyeyim. Ay.
Adam öldü öldü.
Trafik ters.
Evet arkadaşlar, bugünlük de vlog bu kadardı. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.